Hadi başlayalım.
Evet. Şimdi bir maç değerlendirmesi alayım senden öncelikle. Ardından kampanya ile ilgili zaten uzun uzun konuşacağız.
Vallahi Beşiktaş'tan bu skoru kimse beklemiyordu herhalde. Ben de beklemiyordum ama e, Sergen Hoca'nın kadro yapılanmasıyla ilgili biraz konuşmak istiyorum.
Hı hı.
E, Beşiktaş formasını kaldıramayacak e, futbolcular Beşiktaş'ta forma giyiyor. Öncelikle Beşiktaş yönetimi şu kiralık oyuncuların hepsinden kurtulsun. Bu kiralık oyuncuların hiçbirinin Beşiktaş'a faydası olmayacağını biz haftalardır görüyoruz.
Hı hı.
Umarım e, yeni yönetimle beraber e, özellikle bu transfer döneminde sezon sonunda e, Diaby olsun, işte e, ne bileyim e, Boateng olsun, e, bunların hepsinin e, gitmesinden yanayım ben ki e, birçoğu da gidecek. Elneny haricinde şu an e, Sergen Hoca'nın kalsın e, diyebileceği başka bir oyuncu yok.
Hı hı.
E, bir de bu N'Koudou'dan bahsetmek istiyorum ben. Ya beş milyon euro gibi bir rakama bu N'Koudou'yu aldık biz. Ne yapıyor? Sahada neler yapmaya çalışıyor bilmiyorum.
Hı
Valla İbrahim Üz- İbrahim Üzülmez bundan daha iyiydi. Ee, en azından İbrahim Üzülmez aldığı zaman gidiyordu, ortasını yapıyordu. N'Koudou'da hiçbir şey yok. Tyler Boyd'un sahada olup olmadığı belli değil.
hı.
Ee, Güven Yalçın'a bakıyorum. Ee, Güven Yalçın'ı idmanlarda izledim ben. Ee, idmanların yarısını oynasın yemin ediyorum Türkiye'nin en büyük santraforlarından biri olur ama e, inanılmaz derecede kilo almış. Ya neden kendilerine bakmıyorlar? Ee, ben onu da anlamıyorum. Ya Beşiktaş kulübünün formasını giyiyorsun. Türkiye'nin en büyük kulübünün formasını giyiyorsun ama e, futbolcular e, Beşiktaş'ı bırakmak istiyor herhalde. Beşiktaş taraftarı yönetimle beraber bırakmam seni dedikçe e, bazı futbolcular e, bırakacak Beşiktaş'ı. İnşallah e, bu kadro yapılanmasıyla beraber önümüzdeki sezon e, daha iyi Beşiktaş'ı izleriz ama e, şu andaki e, mevcut kadroda bir de artık e, Beşiktaş'ta Adem için ilk on birde başlaması gerektiğini düşünüyorum ben. Çünkü e, Adem oyuna girdikten sonra ikinci yarıda e, Beşiktaş daha aktif oldu.
Hı hı.
Yani Burak Yılmaz'ı bazı e, taraftarlarımız eleştiriyor ama Burak Yılmaz'dan başka gol atan oyuncumuz yok Nergis. Yani Burak olmadı mı Beşiktaş, Beşiktaş pozisyona giremiyor.
Yok.
İnşallah e, önümüzdeki sezonun kadro yapılanmasında e, iyi bir santrafor, en azından Burak'ın yedeği olarak veya Burak'ın önüne çıkabilecek, e, Burak'ı zorlayabilecek bir santrafor lazım. Bu Güven'le, D I B'yle, işte Tyler Boyd'la artık bu işler olmaz.
O.
E, ve şu mevcut kadroda Adem Ljajic varsa e, gerçekten artık Adem oynamalı diye düşünüyorum. Çünkü ne e, araya pas atabilecek biri var, ne dribbling yapabilecek bir santraforumuz var. E, İnşallah ilerleyen zamanlarda e, bu süre biraz daha bizim lehimize döner.
İnşallah tabii. Ee, yani Tyler Boyd falan korkunçtu. Boyd'un e, kaleciyle karşı karşıya, yani kaleci yerde kaçırdığı yedi metreden gol kaçırdı ya. Ben olsam atardım Murat.
Ya Nergis, ben şunu, e, şimdi Tyler Boyd Ankara Gücü'nden geldi.
Tamam.
E, daha önce e, Beşiktaş gibi büyük bir takımda forma giymedi. Evet, gelmesini biz de çok istedik. O zamanki performansıyla şu anki performans arasında dağlar kadar fark var. E, Lens de aynıydı. Fenerbahçe'deki Lens'e bakıyoruz, buradaki Lens'e bakıyoruz. Ya acaba burada e, ne gibi bir sorun var? Öncelikle bu sorunu çözmemiz gerekiyor. Ben Rıdvan'ı çok beğendim. Rıdvan e, genç yaşta iyi işler yaptı.
Çok
Evet, kalecimiz de iyiydi.
E, burada zaten biz yaptığımız yayında Ersin büyük bir ihtimal Ersin ve Güven'le başlayacağını söylemiştik burada hocanın. Çok da fazla kadro detayı vermekten yana değilim ben maç öncesi.
Evet, evet.
E, çünkü e, takımlar ona göre önlem alıyorlar, dikkate alıyorlar her konuşulanı. Çünkü herkesin bir danışmanı var.
Evet.
Vallahi Beşiktaş e, Antalyaspor maçını kaybetti ama en azından Ersin ve Rıdvan için e, iyi bir sinyal oldu bize. İnşallah e, zaten e, Erdal Torunoğulları da Türkiye'ye geldiğinde ilk olarak e, Beşiktaş Kulübü yöneticisi Fırat Fidan'la görüşmüş. Altyapıdan nasıl oyuncu çıkartabiliriz üste diye e, toplantı yapmışlar, yemek yemişler. E, Sergen Hoca da istekli, altyapıdan birçok oyuncu çıkarmak istiyor. E, İnşallah e, ilerleyen günlerde daha fazla genç oyuncuya şans veririz.
Evet.
Çünkü ben hocanın şu konuda hocayı eleştirebilirim. Yani maçtan sonra diyor ki hoca, önümüzdeki sezonun kadro planlamasını en azından bu yedi maçta yapacağız diyor veya sekiz maçta yapmaya başladık diyor. E tamam da hocam yani bu Diaby'nin koyduğu performans ortada. Haftalardır Beşiktaş taraftarı Diaby'nin oynamasını istemiyor. Yani Diaby'yi neden oynatıyorlar? Diaby'de ne var? Antrenmanda da baktım çok böyle ahım bir hareketleri de yok. Geçmişte bu pandemiden önce izliyordum. Yani bu Diaby'nin ilk on birde oynamasını e, oraya bir Kerem oynar, ne bileyim oradan bir altyapıdan bir oyun çıkartalım. En azından deriz ki kendi oyuncumuz e, elinden, elinden geleni yapıyor deriz ki Diaby'den daha fazla savaşır. E, benim eleştirilerim bu yönde olabilir hocaya. Zaten ikinci yarıda yapılan kadro değişikliğinden sonra Beşiktaş Antalya'yı kendi sahasına e, hapsetti ama e, bulamadık golü. Çünkü iyi bir santraforumuz yok. E, Beşiktaş'ın şu an öncelikle santrafor işini çözmesi lazım. Özellikle Vida'ya da değinmek istiyorum. Ya o kadar büyük paralar alıyor Nergis.
Evet.
Yani orada ilk yediğimiz golde adamı gösteriyor.
Çok.
Oraya gitmiyor. Gökhan Gönül adamın önünde geriye gidiyor birden. Herhalde boşluğuna geldi. Anlamadım neden öyle bir şey yaptı ve golü yiyoruz. Ee, Vida gibi insanların böyle üç milyon, dört milyon gibi rakamların alması artık Beşiktaş'ta olmamalı.
Evet.
İnşallah Vida'ya da şöyle iki üç milyon euroluk bir teklif gelir de e, onu da göndeririz. Satılmalı. Yani Vida da artık satılmalı. Oraya Erdoğan'ı koysan Vida'dan e, farklı bir şey yapmayacak. E, şu an e, bu duruma düşüyor. Yani Beşiktaş'ın yediği goller çok amatör goller. Beşiktaş kulübü böyle goller yememeli. E, eleştirdiğimiz zaman bazı, bazı arkadaşlar kızıyor ama bunlar da doğrular yani. Vida gibi bir adam önündeki adamı kaçırıyor ve Beşiktaş bir sıfır mağlup duruma düşüyor.
Kesinlikle. Yani yenilen gollerde bu arada tabii e, özellikle sen de bahsettin. Tamamen defans hatası yani. Hiç Ersin'in asla bir suçu olduğunu düşünmüyorum yani.
Evet.
O yüzden dediğin gibi. E, bir de şey dedin ya Murat, e, ne, ne oluyor buraya? Ankara Gücü'ndeki performansı iyiydi. Buraya gelince ne oluyor diyor. Hatırlar mısın?
Evet.
Wagner Love'ı almıştık. E, gol kralı diye aldık bir de.
Evet. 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 Gol makinesi diye aldık.
<laughs>
Tıraş makinesi çıktı.
O da kötü.
Ya inanılmaz.
Peki, şimdi kampanyaya değinmek istiyorum biraz. Ee, ardından merak ettiğimiz tabii ki isimler var. İsimleri konuşacağız. Ee, önce ön, daha hemen yani yeniden başlayayım. Santra'yla e, başlayan, Santra vuruşuyla başlayan bir S M S yığını olacaktı. Kaç S M S oldu? Yani rekor kırılabildi mi? Onu sorayım. Rekor istiyorduk çünkü.
Ya vallahi onunla ilgili bir rekor yoktu. Onu ilk yapan biziz zaten. Muhtemelen kendi rekorumuzu kendimiz kırdık.
Evet.
Ee, Beşiktaş yönetimiyle yaptığım görüşmede on bin S M S atılmış maçla beraber. Ama tabii şu da var, e, takımın mağlup duruma düşmesi de e, insanların motivasyonunu düşürdü gibi geliyor bana kampanya sürecinde. Yani S M S kampanyası ile ilgili.
Evet. Evet.
E, maç başladığı an on bin e, S M S atılmış. Herhalde önümüzdeki hafta yine aynı şekilde Santral S M S e, tagı devam edecek sosyal medyada. İnşallah bu on bini geçeriz bu sefer.
Bakalım inşallah kendi rekorunu kırmış olacak o zaman senin de dediğin gibi. Peki totalde kampanya için e, toplamda kaç S M S atıldı?
Vallahi Nergis, onu da sordum. Ee, şu anda iki yüz bin gözüküyor resmi internet sitemizde. Ee, yüz altmış bini S M S'miş. Toplamda yüz altmış bin S M S'e dayamışız.
Hmm.
Ee, bunun geri kalan e, kısımlarında E F T'ler var biliyorsun. Bir ara e, özellikle şimdi sosyal medyada yeni bir trend başladı. on iki taksitle e, aylık yüz T L'den bin iki yüz T L gibi e, taksite de bölünme durumu var. E, on iki aya bölünüyor.
Evet.
Şimdi herkes ona başladı. E, şu anda e, yüz altmış bin S M S atılmış toplamda bu S M S rakamı. Bakın internet sitesi iki yüz bin yazıyor ama bunun e, geri kalanı E F T, havale gibi şeyler. Kampanya diğer destek araçları. yüz altmış bin S M S atılmış. Fenerbahçe e, bu dönemde Fenerol kampanyasında onu da sordum. E, bir ay içinde dört yüz bin S M S atmış Fenerbahçe tarafı.
Hmm.
Biz e, iyi bir rakama geldik. Yaklaşık bir hafta olmadı herhalde. Ne zaman başladık biz? E, bir hafta en fazla beş altı gün oldu. yüz altmış bin S M S geldi. O yüzden e, ben e, kampanyanın iyi bir şekilde başladığını düşünüyorum. Zaten rakamsal olarak da bunu da ilk defa burada açıklayalım. E, beş milyonu geçmişiz. E, onu da söyleyeyim. Evet. Ya aslında Beşiktaş'ın buradaki hedefi iki yüz elli milyon T L, üç yüz milyon T L gibi bir rakam ama tabii e, televizyon yayını olmadan bu rakamların yakalanması imkansız. Beşiktaş Kulübü e, iletişimden sorumlu yöneticisi, ikinci başkanımız Ahmet, e, Adnan Dalgakıran da e, birçok e, bu kampanya sürecinde birçok e, değişik e, varyasyonlar deniyor. E, birçok kampanyayı destekleyecek e, yeni aktiviteler olacak. E, bu konuda e, az bir bütçesi var Adnan Dalgakıran'ın. Yani bütçeden kastım şöyle, Fenerbahçe bir ajans anlaşmıştı biliyorsun e, ve ajansla beraber yürüyorlardı. E, az bir e, kişi sayısıyla beraber Adnan Başkan elinden geleni yapıyor şu anda kampanya için. E, değişik aktiviteler olacak, değişik şeyler olacak. E, Beşiktaş'ın şu andaki beş milyonu e, geçmesi de e, bizim için iyi. E, zaten bir kanalla da anlaşıldı. Onu da söyleyeyim. Sen birazdan soracaksın muhtemelen onu da. Hızlı ben böyle gazımı almışken hepsini anlatayım.
Evet.
Kanal D, Beşiktaş Kulübü Kanal D ile anlaştı. E, Demirören grubuna ait. E, bir kanal daha olacak ama önce Kanal D ile bir yayın yapılacak. E, yayında da Yılmaz Erdoğan'ın moderatörlüğünün olması konuşuluyor. E, bunu da ilk defa burada Skorer'de söyleyelim.
Hı hı.
E, evet, Yılmaz Erdoğan'la e, bir görüşme gerçekleştirildi. E, büyük bir ihtimal Yılmaz Erdoğan e, moderatörlüğünde e, güzel bir yayın düşünülüyor. İnşallah istenilen rakamlara ulaşılır Nergis.
İnşallah. Peki şu ana kadar beş milyon dedik. Ee, şu anda yönetim memnun mu bu e, total olan paradan en azından? Yani kampanyadan, ilgiden memnunlar mı?
Ya şu
Onu sormak istiyorum.
Ya ilgiden memnunlar tabii ki Nergis. Yani e, elimizdeki bütün bütçeyi herkes kullanıyor. Ben de S M S attım, abime attırdım, e, sen de aileni attırıyorsun, arkadaşlarını attırıyorsun.
Evet.
E, yani şu süreçte S M S kampanyasıyla elde edilebilecek gelirlere e, yakın iyi bir gelir elde edildi. Tabii bu, bu ayağın e, daha biliyorsun e, Kartal Yuvaları'nı bunu da geçen hafta seninle söylemiştik.
Hı hı.
Kartal Yuvaları'nı yirmi dokuz T L'den e, bir ürün konacak, post cihazı konacak. E, üzerinden geçildiği zaman e, yirmi dokuz T L'lik bir post cihazı ile beraber bağış yapabileceksin. Daha bunlar eklenecek. E, birçok e, Beşiktaş kulübü yönetimini e, birçok şeyi yapmak için elinden geleni yapıyorlar. Tabii bu kampanyanın en büyük ayağı çok büyük bir ihtimalle televizyon yayını olacak Nergis.
Evet, evet.
Yani burada, e, burada istenilen gelirin e, ben elde edileceğini düşünüyorum. Çünkü Beşiktaş'ta e, çok fazla iş adamı insanlar var. İş insanları var. İnşallah Beşiktaş'ımıza sahip çıkarlar. Taraftarın sahip çıktığı kadar onlar sahip çıksın. Beşiktaş inşallah e, ayağa kalkar. Mali açıdan.
Evet, kesinlikle. Ben de çıkacaklarından hiç şüphem yok. Mutlaka çıkacaklardır. Ee, şimdi maske satışı olacaktı. Ee, geçen de hatta şeyde gördük. Aa, ama bu kadar olmaz yani. Gerçekten bu kadar olmaz. Çünkü yani şimdi bu ayıp. <laughs> Bu, buna ayıp derler yani.
Niye ayıp Nergis? Evet, maske satışlarımız olacak. Ee, işte görmüş olduğunuz maskeden e, çıkacak inşallah. E, yirmi dört T L'den, yirmi dört nokta doksan dokuzdan çıkacak maskeler. E, ve e, normalde çarşamba günü yetiştirilmesi planlanıyordu ama herhalde cuma veya cumartesi günü şu an e, mevcut bende gördüğünüz maskeler e, Kartal Yuvası e, mağazalarında yer alacak Nergis. E, ben buradan zaten duyurayım, on on beş tane de biz alacağız. Buradan e, bizi takip eden insanlara Beşiktaş maskelerini hediye edeceğiz.
Teşekkür ederim. Benim için almış olduğun maske için de. Ayrıca. <laughs>
<laughs> Sen hiç maske almadın Nergis. Ben niye alıyorum?
Hayır, on on beş tane maske alacaksan bir tanesi doğrudan bana gelmiş diye düşünüyorum.
Sana gelsin. İyi peki tamam. Peki.
Tabii biz gene alırız. O ayrı. Beşiktaş'a yardım ederiz. Ama e, senden almak ayrıca daha güzel. Şimdi Murat, e, e-spor formam var sende. Bir tane ev hediyem var.
Ben, ben sana çalışıyorum Nergiz'cim zaten. Doğru söylüyorsun.
Yapacak bir şey yok. Bir tane ev hediyem var. Bir de maskem oldu.
Evet.
Şimdi çok mutlu oldum.
Mutlusun.
Peki.
Evet.
Maske e, satışında konuşmuş olduk böylece. E, bizim yaklaşık herhalde bir iki üç hafta evvel Boateng'le ilgili e, bizim yayınımızda konuştuğumuz e, <laughs> bir mevzu vardı. on maçlık bir madde.
Evet, o zaman
Onu soralım hemen sana.
evet evet ee, geçtiğimiz günlerde e, biz zaten yaptığımız Skorer'le yaptığımız yayında da Boateng'in on maçlık e, bir saniye, bir saniye lütfen. Evet, on maçlık e, maddesini biz kaldıracağımızı buradan söylemiştik. Ve on maçlık madde de e, çok büyük bir ihtimalle ilerleyen günlerde kalkacak. Beşiktaş yönetimi de bunun açıklamasını yapar.
Yakın zamanda gelir yani açıklama diyorsun.
Evet, evet.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz Murat. Bakalım başka hemen ekleme. Gençlerin performansını zaten konuştuk. Rıdvan'ı beğendiğini e, söyledin. Keza Ersin de aynı şekilde mutlaka daha da iyi olacaklardır diye düşünüyorum. Tabii şöyle de bir e, şey var. E, bence mutlaka Beşiktaş taraftarı bu e, genç e, arkadaşlarımızın, genç futbolcularımızın yani ufak şu yedi hafta içerisinde en azından ufak tefek hataları olsa bile arkalarında durmalıyız diye düşünüyorum. Bilmem sen ne dersin?
Ya tabii ki aynı fikirdeyim Nergiz. Yapacak bir şey yok şu anda. Bu maaş skalaları içinde e, gençlere önem vermek gerekiyor. Sen skala dediğimizde hep gülüyorsun. <laughs> Fark, farkındayım. İnşallah ilerleyen haftalarda e, hayırlısıyla açıklanır bir şeyler.
Hayırlı olsun.
E, valla beklemek lazım. Gençlere önem vermek lazım. E, artık maaşların biraz daha aşağıda e, olması Beşiktaş'ta kaçınılmaz iş oldu. E, Vida sakatlanmış bu arada.
Hı hı.
Arkadaşlar yazıyor. E, Vida'nın sakatlandığını yazıyorlar.
Ya şurada biri, birimize konuşmayalım şurada ya <laughs> gerçekten.
E, hayır. Evet, bu bir kere daha olmuş. Bir, bir kere daha herhalde başkanın pozitif çıkmış testi. O zaman konuşmuştuk.
Ay evet, evet. Yani hakikaten.
Geçmiş olsun diyelim Vida'ya. İnşallah e, kısa sürede atlatır en azından.
Evet, tam tabii şimdi biz de detayları bilmiyoruz. O yüzden e, nedir ne değildir bir şey diyemeyeceğiz.
Evet.
Yani tabii ki şunu da ama cevabını alayım senden. Çok sorun oluyor çünkü. Herhangi bir değişiklik yok diye biz seninle kendi aramızda konuştuk ancak e, Gökhan Gönül ve Caner hakkındaki tabii durumu herkes merak ediyor.
Valla Nergiz, e, iç transferde şu an hiçbir şey yok. E, Beşiktaş yönetimi olduğu gibi komple e, kampanyaya önem veriyorlar. Herkes kampanya ile ilgili e, hareket ediyor.
Evet.
E, bu arada İzmir Beşiktaşlar Derneği de yüz milyar gibi, yüz bin T L gibi bir e, bağış yaptılar Beşiktaş Kulübü'ne destek vermek için, kampanyaya destek vermek için. Onlara da ben Beşiktaş taraftarı, Beşiktaş Kulübü Kongre üyesi olarak şahsım adına teşekkür edeyim. İnşallah e, diğer derneklerimiz de mutlaka bütün derneklerimiz elinden gelen desteği yapıyorlardır.
Hı hı.
İnşallah desteklerini devam ettirirler.
İnşallah diyelim. Peki e, sevgili Murat, çok teşekkür ediyorum sana. Eklemek istediğin bir şey var mı?
Ben teşekkür ederim. Yok Nergis, e, sağlıklı kalın. E, maskelerinizi lütfen takın. E, gerçekten e, korona biliyorsun benim babamı benden aldı. O yüzden bu konuda çok hassasım. E, lütfen maskenizi takın. Lütfen e, koronaya biraz daha önem verin. Ciddiyetini bilin. E, evlerinize girmedi diye e, rahat hareket etmeyin. Eve girdikten sonra çok pişman olursunuz. Ben yaşadım. E, hayatta en sevdiğim insan babamdı. E, babamı benden aldı. O yüzden lütfen maskelerinizi takın. Sosyal mesafeye önem verin.
Evet.
Görüşmek üzere.
E, ben ayrılıyorum yayından. Murat yayını kaydetmeyi...
Kaydedeceğim.
Evet. Bu arada şunu da tabii e, izleyenlerimize söylemek istiyorum. Mutlaka onlar da bilsinler. E, bizim gene seninle böyle sabah yayınlarımız, maç sonrası ve maç öncesi yayınlarımız olacak. Transfer konuşmadınız diyorlar. Transferi de bir sonraki yayınımızda konuşacağız. Bu yayın biraz daha böyle kampanya istedik.
Ya şöyle trans Nergis, yani transferle ilgili şu an hiçbir şey yok. Ee, bütün bütün yönetim, e, ben arıyorum yöneticiyi, Murat diyor biz diyor kampanyaya odaklandık diyor.
Evet, yok zaten.
Herkes kampanyaya odaklandı. İnşallah bu kampanyadan iyi bir gelir elde edilir de önümüzdeki sezon için transferler için daha rahat hareket eder Beşiktaş.
Aynen öyle. Şu an zaten çok büyük bir aks- aksiyon yok. E, biz zaten gerekeni mesaj olarak veriyoruz.
Aynen.
Murat, çok teşekkür ediyorum sana. E, zaten yakın tarihte tekrar görüşeceğiz.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
Hoşça kal.
Hoşça kal.